Tüp bebek tedavisinde riskler nelerdir? Tüp bebek tedavisi bir ileri düzey girişimsel yardımcı üreme tekniği. İçerisinde ciddi yüksek dozda yumurta büyütücü, yumurtlama sağlayıcı ilaçlar içeriyor ve yumurtaların foliküllerden, yumurta keseciklerinden iğne ile toplanmasını içeriyor ve anestezi uygulaması altında. Tabii ki burada ilaca bağlı, kullanılan ilaca bağlı yan etkiler olabilir. Bunlar yüksek östrojen düzeyi yaratan ilaçlar, kanda pıhtılaşmayı artıran ilaçlar, aşırı yumurtalıklar büyümesine, vücutta kan pıhtılaşma mekanizmasını bozabilecek ilaçlar. Bu tip ilaca bağlı yan etkilerin dışında tüp bebek uygulaması sırasında yumurtanın toplaması aşamasında iğne ile yumurtalıklara vajenden giriyoruz. İşte bu iğnenin yarattığı komşu organ hasarları olası en önemli riskler olarak görülür. Eğer deneyimli uygulayıcılarda bunlar çok daha az görülen olaylardır. Genel olarak tüp bebek uygulaması invaziv bir uygulamadır. Sonuçta iğne girdiği için hastaya, fakat ultrason eşliğinde yapıldığı için olası riskler minimuma indirilir. İlaç kullanımı sırasında da yakın takip, ilaç dozunun yakın takibiyle yan etkilerin oluşma olasılığı da daha az görülür. Dolayısıyla bu tüp bebek tedavisi, bu 14-19 günlük süreç yakın takip altında olduğunda olası yan etkiler minimum olarak gözükecektir. Deneyimli uygulayıcılarda girişimsel işleme bağlı problemlerde, komplikasyonlarda en az düzeyde görülür. Teşekkür ediyoruz.